Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok, Keçiören Kaymakamımız Sayın Doktor Mehmet Akçay, ve Sayın Necdet Ünüvar, Iğdır 24. dönem Milletvekili. Programımıza başlamadan önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Keçiören'imizde ilk defa soykırım kararını aldık. Karabağ'da yapılan bir soykırımdır. Ermenilerin yaptığı bir soykırımdır. Bütün dünyanın gözü önünde vatanı bir parçası %20 faiz işgal edilmiş. Milyona yakın insanımız çok. Azerbaycan seferimi vardır ondan sonra. Azerbaycan ziyaretim. Kaçkın olan milyon kardeşler ne şartlarda yaşadılar ama bugün Rabbime şükrediyoruz. Artık çırpınırdın Karadeniz'in sonunda Azer'in diyordu ki Türk'ün bayrağını Turan ellere, kardeş ellere asacağız. Azerbaycan bayrağımızı da Karabağ'a asacağız diyorduk. Ama bugün asacağız değil, Karabağ'da artık Azerbaycan ve Türk bayraklarımız yan yana. Tarihlerin, devletlerin tarihlerinde zaferler ve acı sayfalar vardır. Yakın tarih ve kısa zamanda gördüğümüz şunlar ki vatana sımsıkı sahip çıkmamız lazım. Kaderimizi hiçbir ülkenin acabamısına bağlamadan her türlü tedbiri ve önlemi almamız lazım. Her türlü tedbiri. Devlet olmanın yolu bu. Ayakta kalmanın yolu bu. Hayatta kalmanın yolu da bu. Dolayısıyla tabii Karabağ zaferimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ses verdi ki sonuna kadar Azerbaycanlı kardeşlerimizin ve Azerbaycan devletimizin yanındayız.
İlham Aliyev. Bir taraftan da liderleri de tarih yetiştirir. Olaylar yetiştirir. Zorluklar yetiştirir. Liderler zorluklarla, kahramanlıklar gül bahçesinde çıkmaz. İlham Aliyev'in de cesareti ve cesametiyle, hatta şöyle diyebiliriz ki bütün dünyaya rağmen bağırtılara, çırtılara aldırmadan öz vatan toprağını savaşarak yeniden Azerbaycan topraklarına kattı.
30 sene boyunca Sayın Milletvekilimiz dediği kimi Sayın Başkanımız nerede olubsa Azərbaycanın ağrılı acılı günlərlə bağlı, Azərbaycanın zəfər günlərlə bağlı daim törənlər təşkil edərək onun ətrafında olan insanlar, onun rəhbər olduğu bölgələrin insanlarını bilməsi üçün bu cür törənlər təşkil edibdir. Bu günləri də Türkiyəmiz üçün, Azərbaycanımız üçün şərəf verici bir gündür baxımdan ki, Sayın Başkanımız ən mərkəzi bir yerdə, <clears throat> kendisinin pəncərəsindən hər gün görəcəyi bir yerdə bu erməni faşizminin bir təzahürüdür. Faşizm ideolojisi ilə qidalanmış Ermənistan rəhbərliyinin, ordu başqanlarının, siyasətçilərinin Türk düşmənçiliyinə yönəldilmiş, Türkdən hayıf çıxmaq üçün yönəldilmiş bir addımları idi.
Nasip eyle. Açılışını yapacağımız bu eseri gençlerimize, bize tarih şuuru elde et.
Çekiminden sonra Azerbaycan Büyükelçiliği yapılacak.